Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Bingo oynuyoruz. Annemle birlikte. İkinci bölümden sonra bayağı bir zorlaşıyor. Ama zevkli bir oyun. Sinir ediyor yenemediğimiz zaman öyle çok çok gidiyorsunuz. Sonra başa dönüveriyorsunuz yanıt. Sinir ediyor. O yüzden bir güzel bir kötü bir oyun.
Bunları öldürmen gerekiyor.
Bu arkadaşlar, bunları öldürmeniz gerekiyor. Öldürmezseniz de bir şey olmaz zaten.
Hmm, sizi yiyor.
Yanından geçip giderseniz bir şey olmaz. Üstünden zıplayıp. Herkes iki el oynayacak. Annem şu anda ikinci el oynuyor.
Hii! Muhammed yeni bir şeyler gelmiş.
Ne oldu?
Bas, batıyor.
Hemen şimdi sıra bende. Şöyle. Gel bakayım birader, sen şu tarafa git.
Oğlum yürüsene.
Bekle. Hem altını alacağım hem de onu öldüreceğim. Sen de gel. Tekrar canlanıyor mu onlar? Salyangozlar ama. Evet.
Onlar şey yaptın mı geri gidiyor bazen.
Abi ağacın üstüne çıkma.
Şuraya atlayabiliyorsun Muhammed beni.
Ay. Hiç. Direkt gideceğim. Ay senin. Wait, what? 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 Oraya zıplayacaktın. Hadi. Oha. Hadi. Onu niye öldürmedin?
Şurada ölmüştüm.
Öldür onu. Hayır, burada ölmedin. Bak onun üstüne çıkacaksın, zıpla. Buradan öyle bir zıplayacaksın ki.
Ha, yine öldüğüm yerde öldüm. Orayı unutmuştum.
<laughs> Anne sen niye orayı unuttun?
Unuttum. Tam sinir oluyor belli bir zamandan sonra gari.
Hadi bakayım. Arkadaşlar siz
Hadi bakalım kim yenecek?
düşmanları öldüreceğim derken ölmeyin de.
Hadi.
Buradan. Sen daha demin buraya çıkamamıştın değil mi?
Bazen çıkıyorum bazen.
Bir tane bak nasıl yukarıya bakıyor.
Ona
O öyle gidecek anne.
Muhammed salyangozu büyüttü bak. Görüyor musun?
Ama o ne?
Ay lan gitsene. <laughs>
<laughs> Top gibi sallanıyor.
O salyangoz bence ona değdi.
Şaşırdım, ne yapacağım?
Tamam mı?
Aha dur, ölmedim. O oksir olduğu için. Hayır anne.
<laughs> Yürü yürü.
<laughs> Ben sığamadım.
Gidecek yerde bulamadım. Bak ben şurada ölmüştüm.
Ben ölmeyeceğim.
İşte dikkat et diye söyledim. Bak bir daha var ondan. Yavaş.
Görüyorum. Bak ben geçtim işte.
Bak zıpla.
Lan! Ay! Anne bir kere oynadım. Ay. O kadar gelmiştim bir de ya. Ne buldum mesela?
Çok gittiğin zaman. Aha. Çok hızlı gittin.
Ver bakayım. İnşallah baştan başlamazsa ya.
Baştan başlamıyor işte. Bayağı gittiğin zaman.
Hadi bakayım sen böyle yat aşağı. Arkadaşlar lan. Şimdi ben ne oldum? Gel bakayım sen böyle. Seni böyle.
Hı. Hı. Sana gel dedi o. Sıra bende dedi.
Hayır.
Yürü.
Arkadaşlarımı öldürdün.
Öleceğim.
Ha sen. Ben senden iyi oynuyorum bak. Sana şöyle. Sen buraya gelirken ben kaçmayacağım. Hadi bakayım. Hadi bak. Oo.
Alta inmen gerekir ama orası çok tehlikeli vallahi. Bence orayı direkt.
Ana.
Anna.
Dur.
<laughs> Muhammed.
En iyi ben oynadım ama anne.
Tamam da.
En iyi ben oynadım. Hakkımı yiyorsun. Baştan başlaman gerekiyor.
Niye? İlk baştaki bölümleri kim yendi hatırlatırım sana.
Ben geldim buraya kadar. Bunların ben şimdi olsaydım taş fırlat taş. <laughs> Bak hepsini yerde. E, oradaki altınları almadın.
Allah Muhammed.
Hadi.
Taşım bitti.
Bitmedi. Bir diğer tıkla bakayım.
Gördün mü? John istedi çünkü orada. <gasps> Oralar nasıl gideceğiz ya?
Ben buraya geçerim. Kaçıncı oynuyorsun?
Buradan, buradan, buradan kalırsa.
Kaçıncı oynuyorsun?
Ee, ikinci.
Onu niye öldürmedin?
Evet, boş ver.
<laughs> Anne ben neyi seviyorum biliyor musun? Ciyok diye ses çıkıyor ya. Ver bakayım. Şimdi abiniz de abini.
Öyle.
Bak şimdi bana. Bak gel bakayım.
Taş bitti. Şuralar nasıl geçeceğim bakalım.
Geçerim. Sen merak etme. Gel lan.
Geliyor.
O niye öyle top gibi etrafta dönüyor da?
Öldürdüğün zaman iki sefer bastığın zaman falan oluyor herhalde o.
Ben şuraya çıkmak istiyorum.
Ama oraya çıkmadan geç gari.
Hayır orada. Oraya çıkacaksın, oradan atlayacaksın.
Nasıl çıkacaksın? Ortadan tut. Ortadan çıkacaksın.
Biliyorum. Ben senin gibi. Neyse orayı beceremedim. Abo. Şimdi buradan böyle böyle
Wow.
böyle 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 böyle.
Sana geldim. Yukarı çıkmam gerek. Dördüncü bölüm bitti.
En sonunda ben geçtim. Değil mi? Arkadaşlar dördüncü bölümü ben bitirdim. Dördüncü bölümü ben bitirdim. Dördüncü bölümde bizi neler bekliyor acaba?
Aa, Muhammed suyu görüyor musun?
Ne?
Buradan biz ölmeden gidebiliyor muyuz?
Ver bak. Etrafımıza bir bakalım.
Ha?
Nasıl bir şey?
Bir şey mi gelecek ki oradan?
Hı?
Ne oldu? Ha, onun içine mi girmen gerekiyor mu?
Hayır, eğilecek misin? Bak şuna basacağım.
Allah Allah.
Hadi alalım bunu. Hadi bakayım.